Evet Meher. Abi, annem nerede? Az önce dışarı çıktı. Ne oldu? İyi misin? Evde misin sen? Evet, şu an evdeyim ama neden sordun? Abi lütfen bir dakika dışarı gelir misin? Dışarı mı? Bekle, geliyorum. Meher. Meğer burada ne işin var? Her şey yolunda mı? A A sen delirdin mi? Kolun kırık senin. Abi ben iyiyim onu boş ver. Hadi bakayım. içeri gel gel hadi. İçeri gelemem özür dilerim. Bu evi rüyamda bile görsem bu olacakmış gibi oluyorum. Zaten buraya çaresizlikten geldim. Çaresizlik mi? Sana payını vermem gerek. Payım mı? Vay meher vay! O gün eve dönüş töreninde bu evi ve bu sokağı görmek bile istemediğini ve abinle arının bozuk olduğunu söylemiştin. Ama şimdi abine para veriyorsun. Bu ne büyük bir oyun, ne büyük bir yalan. Önemli olan hesabından çektiğin para ya da bu parayı herkese dağıtman değil meher. Önemli olan şey gerçek ve yalan. Doğru ve yanlış. Ne yapayım bu parayı ben söyle. Abi, Tanrı aşkına lütfen reddetme. Bu parayı ne yapacağım? Söyle bana bu neyin parası? Abi lütfen soru sorma. Sadece parayı al. Meğer her şey yolunda mı? gitsem iyi olacak. Yoksa meğer beni görecek.'' Meher sen? Merhaba Şarma teyzeyim. Merhaba. Nasılsın kızım? İyiyim siz. İyi misiniz? İyiyim buyur. Şarmanivas. Evet Tarkaş, bir şey öğrendin mi? Çantasında 200 bin rupi vardı. Başta aptal gibi oturuyordu. Ama dayağı yedikten sonra döküldü. Bir lokantada çalışıyormuş. Meher ona kirayı yenilemek için 200 bin rupi vermiş. O zaman Meher'e şantaj yapmıyordu. Hayır hayır. Sanmıyorum. Lokanta için 200 bin rupi mi? Neden? Gerçeği söylediğine emin misin Tarkaş? Yüzde yüz eminim. Meher'i çok iyi tanıyor. Telefonuna ismini Meher abla diye kaydetmiş. Meher onu üç kere aramış. Garibin teki. Ama istersen biraz daha zorlayabilirim onu. Hayır Tarkaş. Garibi eziyet edip günah girmeyelim. Onu bırak ve 200 bin rupisini geri ver. Tamam. Tamam. Meher neyin peşinde? Önce Cagaya araba ve kamyon aldı. Sonra ona para verdi. Şimdi de kira çıktı. Ve Şarmanivas kim? Ona yemek yedir ki uğur getirsin manavım her zaman başarılı olsun. Lahori bana söylediğinde inanamadım. Başarma beni. Kızı gibi severdi. Bunu al. Manavın eşyaları. Şarma bunları sana vermemi istemişti. Ama Sen. Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor Daha sonra tekrar deneyin Peret te meher nerede buldun Hayır mu? Hayır anne evde bakmadım Hiçbir yer kalmadı ama meheri bulamadım Saraba haber vereceğim Bugün ne olursa olsun bunu ortaya çıkaracağım Bakalım şu meher neredeymiş ha. Doli teyze Doli teyze Pram meğer annenin nerede olduğunu biliyor. Aman tanrım söyle o zaman nerede? Meğer anne benimle saklambaç oynuyor. İşte. Meğer anne ne zaman benimle saklambaç oynasa kazanmak için depoya saklanıyor. Hmm, oh, Meher anneni bulmak için depoya bakmadın mı sen? Orası karanlık ve ben karanlıktan çok korkuyorum. Oh. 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 Ah Sarap duydun mu karını hiçbir yerde bulamıyoruz ve oğlun karının onunla neydi o hani... Baba baba Pram gerçeği söylüyor Meher anne depoda saklanıyor. Hayır oğlum Meher annen bütün şehre para dağıtıyor. Gel hadi. Hadi gidip Meher neredeymiş bir bakalım. Meğer anne. Meğer anne. Aman Meğer anne. Baksana Meher'in bu odada ne işi var ki? Aa, hayır çok saç. Yakaladım seni. Evet Mer anneyi buldum. Meher buraya nasıl geldi? Oo. Meher, Fransız, beni bulman neden bu kadar uzun sürdü? Meher anne seni seviyorum. Dönmüşsün. Bak anne, sana söylemiştim. Boşuna panik yaptın. Meher'im Pram'la oyun oynadığını söylemiştim. Sen sus. Panik yapıyormuşum. Aa, meher bu nasıl bir şaka böyle bir saattir seni arıyoruz meher meher diye bağırmaktan dilimizde tüy bitti ve sen bizimle körebe oynuyorsun ha? Körebe değil Dolly teyze saklambaç oynadık Aman sen sus bakayım Aa, körebe ha saklambaç aynı şey meher Söyle bakalım son bir saattir bu odada ne yapıyordun sen? Sarabı arayıp haber vereceğim. Eşin içinde ne varmış öğreneceğim. Bakalım şu meher nerelerdeymiş. Ah hadi bakalım. Ah <laughs> Tanrım. Onlara nereye gittiğimi söyleyemem. Ne olur bana bir yol göster Tanrım. Doli teyze. Doli teyze. Ne oldu? Kıram Meher annenin nerede olduğunu biliyor. Söyle o zaman. Nerede? Eğer anne ne zaman saklanmaca oynasa kazanmak için hep de boya saklanıyor. Söylesene bana. Çocukla oyun oynarken çocuk olunur mu hiç? Bir saat boyunca seni bulacağız diye deliye döndük. Ödümüz koptu endişelendik. Ama hayır meğer sen burada aptal oyunlar peşindeymişsin. Aptal oyunlar değil Dolly teyze. Saklanmaç. Aman tanrım Pram. Sen susar mısın lütfen? Dolly teyze fare... Aa, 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 fare! Aa, aa. Kaç kaç! Aa, bu nasıl depo böyle? Kim bilir fare buraya nasıl geldi? Biliyor musun مهر anne? Pram senin için lezzetli mi lezzetli bir çorba yaptı. Bana çorba yaptığın için teşekkür ederim. Hadi. Şimdi gidip lezzetli çorbanı bir tadalım. Kutunun içinde ne var? Bunu öğrenmem gerek. Ay Robbie, sence bu fikir işe yarayacak mı? yüz teyze. Bu elimdeki sizi bile konuşturur. Kulmat ne ki onun yanında, kendinden geçtikten sonra karşımıza geçip şöyle diyecek: Harika, harika! ve sana bütün sırlarını anlatacak. Göreceksin bak. Aa, evet. Hadi deneyelim. Merhaba. i̇nanamıyorum, inanamıyorum. inanamıyorum. Olan üstü. Ben de tam sizi görmeye gelecektim. Ah kalp kalbe karşıymış. İnan ben de seni düşünüyordum. Robi ile konuşurken seninle şöyle oturup muhabbet etmediğimi hatırladım, değil mi? <laughs> o yüzden sadece senin için yanımda içecek bir şeyler getirdim. Çok özel. Buyurun buyurun hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Oha, oturun Ruby oturun Aha. lütfen. Ee, bayan Kaur öteyse siz partiye başlayın. Ben gidip Jaga ile konuşacağım. Neden Aha. bizimle birlikte muhabbete katılmayacak mısın? Gerçekten <laughs> çok isterdim ama ben tek erkeğim. İki yaşlı kadın. <laughs> ne? Hayır hayır demek istediğim şey şimdi iki kadın bir erkek muhabbet ederse hoş olmaz. Ah. Farklı bir durum. <laughs> doğru doğru. E, tamam keyfinize bakın ben Cagay'la görüşürüz. Aa, tamam, Aa, tamam, tamam peki tamam, ver tamam. bakalım. Kulvant kulvant lütfen söyler misin? Hmm. Senin meher hmm. sana karşı neden bu kadar soğuk soğuk ve sert sert davranıyor? Sorun ne? Aa. Aman tanrım aman tanrım. Sana söyleyeceğim. Ama önce bana bir söz ver. Kimseye söylemeyeceksin. Hmm. Söz ver kimseye <laughs> söylemek yok. pardon? Beni anlamadın mı? İngilizce bilmiyor musun? ha Sana kimseye söylemeyeceğini söz ver bana dedim. Aa. <laughs> harika harika. Ha. Tamam. An ha, olmuş canım. Ha, tamam kimseye hiç kimseye söylemem. <laughs> Sırtımda kocaman ben var benim. Kocaman bir ben ve bunu herkesten saklıyorum. Kimselere göstermiyorum. <laughs> Onun ayağına kadar geldik ama sadece sırtındaki beni öğrenebildim. Kalanları alayım mı? Ha, hadi gidelim beni sinirlendirme hadi. Demek bana oyun oynamaya çalışırsın aptal şey. Senin oynadığın oyunları ben çocukken oynuyordum. Kullan kavura. Hiç kimse kül yutturamaz. Boşuna buraya kadar zahmet etti. Boşuna. Vay mı her vay. Önce abine para verdin. Ona yeni bir araba ve kamyon aldın. Sonra lokanta. Ve şimdi de bu yeni ev çıktı. Peki meğer neden yeni bir ev aldı ki? Hindistan'a dönmeyi bile istemiyor. Neyse. <laughs> Sen iyi misin? Her şey yolunda mı? Neden? Sence iyi olanlar sınav çekemez mi? <laughs> Yok aslında akıl sağlığından söz ediyordum. O ne demek? Ne demekmiş sen söyle? Gecenin köründe odamda neden sınav çekiyorsun? Aa, hayır şey Tıramı yatırdım da. İlacını içtin mi diye soracaktım. Aa, anladım. Demek bu aralar soru sormadan önce sınav çekiyorsun. Hayır. Aslında o, omzum çekiyor. O yüzden sınav çekip biraz rahatlamaya çalışıyordum. <laughs> Sorun değil. Pekala. Bütün gün rol yapmaktan yorulmadın mı? Rol mü? Ha, yani şu askıyı diyorum. Kolum kırık değil. Aha, elbette hayır. Hatta bugün bütün gün çok iyi uyudum. Bundan önce uyuyamıyordum. Öyle mi? Yani bütün gün uyudun. <laughs> Sanki yorgun görünüyorsun. Sanki bütün gün koşturmuşsun gibi. <laughs> Şaka yaptım. Aslında çok dinlenmiş görünüyorsun. O zaman balayına da gidebiliriz. Yani dışarı çıkabiliriz. İyi geceler Meher. <laughs> İyi geceler Sarapcıt. Tamam. Tamam. Yok yok hayır sinirli misin? Neden kendini kötü hissediyorsun ki Cito? Sana söyledi merak etme annemle konuşup haber veririm tamam mı? Merak etme görüşürüz Hoşça kal. Bana ne sormak istiyorsun? Telefondaki kim? Annem Cito aradı bütün arkadaşlarının karboçot gününde oruç tuttuğunu söyledi. O da tutmak istiyormuş. Ben de neden kötü hissediyorsun? Sen de tut dedim. Neyse bu aralar herkes oruç tutmaya başladı. O da bana Amrita yenge bana yemek gönderin de oruca başlayayım dedi. Yani benden yemek istedi. Ben de bekle önce anneme söyleyeyim sana haber veririm dedi. <laughs> önce anneme sorayım sonra sana haber veririm. Sen bilmiyor musun? Bu evde öyle bayramları kutlamıyoruz. Biliyorum anne ama ben... Bunun aması yok. Hadi ara söyle. Anne, Cito'nun bütün arkadaşları oruç tutuyor. Cito'nun arkadaşları camdan atlarsa o da mı atlayacak? Söyle bakayım. Git sor bakalım. Hem seni ne cüretle arayabiliyor. Bu evin büyüğü benim. Kulvan Kaur Dilon. Söyle ona beni arasın beni. Ve eğer o orucu tutmak istiyorsa benden izin istesin. Kızma anne. Cito Bitumuz'un ömrü uzun olsun diye bunu yapıyor. He? Bir insanın ömrünün kısa mı uzun mu olacağını sadece Tanrı bilir. Git ona söyle. Ne oruç tutmasına izin veriyorum ne de evine yemek göndereceğim. Beni anladın mı? Bu kız da iyice saçmalıyor artık. Efendim? Bu da kim şimdi? Rana. Küpelerimi mi getirdin? Evet buyurun. Vay vay vay. Tut bakayım şunu. Vay vay vay. Küpeler de çok güzelmiş. Harika harika. Rana ne oldu? Neden endişeli görünüyorsun? Yenge ne diyeyim ki? Annem o küpeleri Cito için değil Pinky için yaptırdı. Bir şey yok yenge aslında... Anne... Rana! Dolaptan parayı getir. Tamam anne. Buyurun. Tamam. Hadi iyi akşamlar. Bak Rana bak bu altın küpeleri Bittu'nun karısı için yaptırdım. Rana! Şu annemi hiç anlamıyorum. Az önce Citu'ya kızıyordu. Ama baksana şimdi ona mutlu mutlu küpe alıyor. Rana. Cito sen üzülme. Balayımızı planladım bile. Kulum Manali'ye gideceğiz. Otel odamızı bile ayırttım evet. Bir dakika bekle ona sorayım. Yenge. Cito annemle oruç için yemeği konuştu mu diyor. A konuştum. Annem ne dedi? Bito annem kabul etmedi. Hadi konuşsana Bito Cito bekliyor. Hadi konuş onunla. Boş ver boş ver. Sen hiç üzülme Cito. Hayır dediyse ne olmuş ki? Aramızı bozamaz tamam mı? Ama aranız çoktan bozuldu bile. Annen sana çok daha uygun yeni bir eş bul. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.